Efendim iyi akşamlar dilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu akşam kahve falı bakıyoruz. Ben sizin niyetinize içtim ve sizin niyetinize kapattım. Umarım gönlünüzden geçenlere, aklınızdan geçenlere ve kalbinizden geçenlere tercüman olabilirim. Siz de aldım kabul ettim şeklinde yorum yapabilir ya da bireysel olarak kahve falınıza, tarot falınıza baktırmak için bize WhatsApp üzerinden ya da Instagram sayfamız üzerinden ulaşabilirsiniz efendim. İsterseniz zaman kaybetmeden falımıza geçelim. Şöyle göstereyim size de. Arkadaşlar, karşınızdaki kişiyle alakalı kafada oluşan soru işaretleri var. Bu soru işaretlerinin sebebi karşınızdaki insanın aile bağları. Ailesine o kadar derinden duygularla bağlı ki sizin ilişkinizin önüne geçiyor. Hatta sizde bazı kıskançlık durumlarına neden oluyor. Artık büyümesi gerektiğini söylüyorsunuz. Bazı hareketlerinde kendi başına bireysel kararlar vermesi gerektiğini kendisine söylüyorsunuz. Fakat bu eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Uzun vadeli bir ilişki görünüyor burada. Fakat o hala ısrarla sizin hayatınızla alakalı olan konularda ailesine sorular sormakta ve o yönde kararlar vermekte. Ve çok da gidişat olarak iç açıcı gözükmüyor. Çünkü bu bağlar en temelden kurulduğu için uzaklaşması ya da size sizinle beraber ortak alabileceğiniz kararları uygulaması biraz zor görünüyor. Bu konuyla alakalı biraz canınız sıkılabilir ileriki günlerde de. Çünkü sizin o kişiden beklentileriniz biraz yüksek. Cevaplar bekliyorsunuz. Ondan adımlar bekliyorsunuz. Fakat o biraz tercihlerinde hatalar yapıyor. Burada size karşı duran böyle nasıl diyeyim size, yapmak istediğiniz bir harekete karşı duran biri var. Sanki böyle elini kaldırmış size dur, sakin ol, yapma tarzında bir insan var. Karşınızda duvar gibi duruyor şu anda ve sizi engellemeye çalışıyor. Hatta siz ona baya baya öfkelisiniz. Bana neden engel oluyorsun? Beni bırak tarzında. Fakat bu kişinin karşınızda durması sizin için şu an için hayırlı. Çünkü o sizin baktığınız bakış açısıyla bakmıyor olaylara. Sizden daha olgun, sizden daha bilgili.
Daha temkinli yaklaşıyor bu her neyse aldığınız karar ve sizi engelliyor. O kişinin sözlerine kulak verin çünkü davasında haklı ve sizin zarar görmemenizi istiyor. Zamanla alakalı sorunlar var burada. Yani nasıl zamanla alakalı sorunlar? Sanki sabah uyanıyorsunuz, yorgun uyanıyorsunuz. Öğlen oluyor, akşam olsa da bir an önce eve gitsem diyorsunuz. Eve geliyorsunuz, bir an önce uyumak istiyorsunuz. Fakat bu sefer de uykularınız kaçıyor. Bütün bunların sebebi aslında biraz yaşadığınız stresle alakalı. Şu an bulunduğunuz ortamda ev hayatıyla alakalı ve iş hayatıyla alakalı çok stresli bir dönemdesiniz. Bu stresli dönem birkaç güne kadar geçecek. Biraz sabırlı olmanızda fayda var. Çünkü geçiş dönemindesiniz şu anda. Nasıl bir geçiş dönemi? Adımlar atmak istiyorsunuz, kararlar vermek istiyorsunuz fakat bir belirsizlik ortamı olduğu için kafanızda bazı soru işaretlerine cevaplar alamadığınız için bekliyorsunuz. Bu beklenti de sizi strese sokuyor. Aceleci olmayın. Ani kararlar vermeyin. Fevri hareket etmeyin. Birkaç güne kadar zaten her şey yoluna girecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.